Ve altın fiyatlarının rekor üstüne rekor kırdığı bugünlerde sahte altın vakaları da maalesef hızla artıyor. Gerçeğinden ayırt edilmesi neredeyse imkansız olan sahte altınlar birikim yapanları da hedef alıyor dolandırıcılar. Peki o dolandırıcıların tuzağına düşmemek için neler yapmamız gerekiyor? İşte merak edilen o sorunun yanıtı.
Şimdi size göstereceğim altın patenti bulunan, on dört ayar ve sekiz ayar damgası bulunan ama kesinlikle altınla alakası olmayan bir ürün yani. Altın diye satılmak üzereyken yakalandı.
Altın zirvede, dolandırıcılarsa pusuda. Parıltısına aldananlar birikimini sessizce kaybediyor, gerçek sanılan taklitler elden ele dolaşıyor.
Altın fiyatlarında aşırı derecede bir yükselme var. Ona göre de e, sahte altında da e, gerçekten kaliteli işlemler yapıyorlar.
Yatırımcıların güvenli limanı olan altının fiyatları son günlerde rekor üstüne rekor kırıyor. İşte bu durumsa bazı fırsatçıların iştahını kabartıyor. Sahte altın furyası her geçen gün hızla yayılıyor.
Çeyrek altında da o kadar bariz anlaşılmayacak şekilde altın yapıyorlar ki inanın bunu kuyumcu olmayan anlaması mümkün değil.
Sahte altınları gerçeğinden ayırt etmek neredeyse imkansız, renginden parlaklığına hatta damgasına kadar her detayı gerçeğiyle birebir aynı. İşte bu sahtekarlığı anlamak içinse bazı püf noktalar var.
Elimle bükmeye çalışıyorum şu altını. Sahte altın kesinlikle bükülmem diye diretiyor. Ama bakın, bakın bunu bükemedim. Şunu çok az bir kuvvetle şu şekle getirebiliyorum.
Mihenk taşı ve kezzap yani nitrik asit testi kuyumcuların kullandığı en etkili yöntem. Bunu evde yapmak mümkün değil fakat sahte altını anlamanın başka yolları da var.
Artık insanların iyi niyetini suistimal eder hale geldiler.
Bakın şu anda burada bir tane gerçek, bir tane de sahte çeyrek altın var. İşte bu altınları birbirinden ayırt etmek için çok kolay bir işlem göstereceğiz sizlere. Altınları bu şekilde alıp attığınızda çıkan sesler size bir ipucu veriyor.
Şöyle bir ses çıkartıyor, çiğ bir ses çıkartıyor. Gerçek darphaneden gelen bizim sattığımız çeyrek altın tok bir ses çıkartır.
Altınların gramı da gerçeği gün yüzüne çıkarmada etkili olabilir.
Bunun gramı bir otuz yedi gelirken bu altınlar darphaneden bir yetmiş beş olarak çıkar. Şimdi gerçek altına atıyorum ben. Bunun gramı kulbuyla beraber bir nokta seksen bir civarında duruyor. Yani gramınla da anlaşılabiliyor.
Uzmanlar tüketicilerin güvenli satış noktalarına yönelmesi gerektiğinin altını çiziyor.
Vatandaşlarımız kesinlikle elden, sağdan, soldan işte bir yerden gelen altınları bir başka bir vatandaştan almasın. Bildiği bir kuyumcudan alsın.
Şu anda e, sahte altın düğünlerde vesaire çok fazla olduğu için güvenilir kuyumcuları tercih ediyoruz.